Volkswagen Passat B sekiz iki bin on beş iki bin yirmi arası üretim arası multimedya interface çalışmamız. Aracın kendi orijinal menüsündeyiz şu an. Aracın. Şu şekilde geldiğimiz zaman şu aracın kendi menüsü. Geldiğimiz zaman kendi menümüze geçeceğiz. Hem, e, şunu da değineyim. Hem aracın orijinal menüsündeyken interface'te kamera mevcut çalışmakta. Hem önlü arkalı park sensörü çalışmakta. Hem de bizim menüde aynı şekilde çalışmakta. Daha önce de bir çalışma yapmıştık bununla ilgili. Şöyle göstereyim. Ee, cihazda genel olarak video, YouTube, e, orijinal menü var zaten. Navigasyon mevcut. Geldiğimiz zaman, e, S dosya, Gmail mevcut. Play Store mevcut. Genel olarak cihazda, e, internet tarayıcısı mevcut. Şu şekilde geldiğim zaman müziklerimizi de aynı anda buradan dinleyip kaldırabiliyoruz sesini. Aynı şekilde videomuz mevcut. Şöyle geldiğimiz zaman aracın kendi orijinal menüsünde herhangi bir kayıp olmadan araç aracımıza birebir uyumludur multimedya interface'imiz. Herhangi bir kesme işlemi bulunmadan birebir aracımıza uyarladık Volkswagen Passat B sekiz modelini. Müşterimize hayırlı olsun, güle güle kullanmak nasip etsin.